Hmm.
Help!
Ya böyle bir şey olamaz ya. Buraya da yatmaz ki bir insan ya.
Watch out!
Şurada.
Şansım.
Watch out!
Cover'dayım ben.
Bir sisteyin köşeye çekilmem lazım. Direkt sandığa yatmış ya.
Bekle kanka.
Molotof attı.
Hangi sandığa lan?
Ya ben beklesem adam bekliyor mu ya?
Emre'nin söylediğinden beri adama sıkıyorum ama. Oo,
Oğlum ne oluyor? Havadan adam yağıyor.
bir sürü adam yağıyor.
Marked a location.
Ah onu vurdum. O işsizi vurdum ama.
Kimse yok mu?
Sıvı var var var. Bak bana gelme.
Aşağı atladım dediğim gibi.
Bu adam evin içine yatmış, bir gram ses vermedi yine.
Arkasına işte.
Gitmemiş işte.
Çıkıyor gibi yapmış. Gel buraya. Var mı kitin?
Var.
Ne tarafa oynuyor arkadaş?
Sıvı sağ tepende ağaçta yürüyor. Adam indi. Dibimize bir yere.
Görüyorum. Sana doğru gidiyorum. Şurada.
Marked a location.
Evet. Mermim bitmek üzere.
Dur gelme buraya.
Geldim gel.
Aa.
Başkası vurdu be. O da tepedeymiş. Ben içe gelmek için var.
Sana gelme dedim.
Siz buraya mı geleceksiniz? Ben en köşe şeydeyim. Bloktayım şu anda. Bunlar biraz da içerideler. Geriye attım kendimi.
Evet sana geliyoruz. Sarı canımız var daha bende.
Görüyorum.
Geliyorum. Sık sık sık.
Kanka şu öndeki çatıda aldım birini.
Watch out!
Adamlar dolanıyorlardı. Bir öne gittiler herhalde.
Kanka dürbünün var değil mi?
üç altı civarı bir şey alırım.
O zaman gel sallıyorum. Koru beni.
Adam geldi.
Allah oğlum sen atıyorsun zannettim bir an ya.
Aşağı.
Tamam durun geliyor, hiç ses vermeyin.
Help!
Hatta
Marked a location.
Fuat. Tuttu değil mi lan?
Biri geldi kanka.
Geliyor.
ben de baygınım kanka.
Molly çekti.
Abo.
Kanka tepede tepede mavinin tepede.
Marked a location.
Bana hiç şey yapma, benim sarı canım var daha ve Molly bana gelmedi. Biri daha uçtu. İki geldi kanka, kaçabilirsen kaç oradan Emre. Çiçeğine böceğine bir şeyine.
Benim arabam. Bak sizin arabanız şurada.
Ver lan. Bilmiyorum lan senin arabanı.
Marked a location.
<laughs> Sen bunu değiştir ki ben böyle güzel gideyim diye yaptım.
Kanka şey desene.
<laughs> Yalan mı söyleyeyim?
Ver lan boyamı.
Benim arabama son bindiğin olur bak ben sana söyleyeyim. Bundan sonra benim arabama binemezsin haberin olsun.
Ya oh. Dindar.
İkinciyimdir yani.
Sus. Sıkıyor evleri kim tut? Ne var boyadım ben bilsem ne var yani? Öldün mü? Bak ne güzel oldu. Mis gibi araba. Oy aşkım çok güzelmiş araba. Öldüm.
İnşallah dört kişi tarar da kafana A M R yersin.
Zengin zannedecekler. Beni vuracaklar doğru.
Kanka buraya doğru atıyordu.
Ay çok güzel oldu ama ne var be? iki gram mutlu olmayayım mı? Gıcık.
Tamam oldu da.
Ya ikiniz gidiyorsunuz ya o yüzden yaptım ben onu.
O kanka bir sürü loot var yerde.
Bu iyi yemişler Fuat.
Aha adamlar burada.
Lan ne lütfu.
Aa, adamların önünden <laughs> geçtim adamların.
Emre.
Uçuyor adamlar uçuyor. Allah ben öldüm.
Kanka buradan oynayabiliriz.
Marked a location.
Ben öldüm arkadaşlar. Geçmiş olsun. Uçan uçana, gelen gelene. Adamlar benim deli gibi geliyor.
Sana doğru mu geliyorlar?
Help!
Aa.
Emre soldan da araba
Marked a vehicle.
geçti. Kanka tam şuradalardı biz.
Marked a vehicle.
Shooting üç.
Gördüm. He, sağa doğru geçtik gene gördüm.
Tam. Ama inmişler kanka onlar. Yürü, yürü, biz de tepeleri alak. Kanka alt fene çatışıyor.
Fuat adamı gördüm.
Marked a location.
Şurada baygın alıyorum.
Al kanka al al. Oh. Aha serin mi serin mi çekti mi?
Heh.
Awesome.
Sağlık.
Kanka adamı var orada çatışıyorlar gene.
Lan oğlum bir tane kelebek çıkmadı lan. Kanka yatıyor yatıyor Emre.
Marked a location.
Yatıyor yatıyor. Yedi yedi yedi. Onu da baygın da gitti. Kanka daha solda.
Watch out.
Bak şurada duvarın arkasında.
Hı.
Ha?
Aha.
Ah, tam o üstünde kanka bak.
Good luck, mates.
Yedi.
Marked a location.
Allah belanı vermesin.
Bu duvarın altında biri daha mı var ya?
Evet evet evet.
İki kişi var gibi sanki.
Daha sağ daha sağ kanka buraya yattı biri.
Marked a location.
Bizim bir tık bir tık alan yapmamız lazım kanka. Bir alana bir gir. Ben de buz mus hiçbir şey yok.
Tamam bunu çektim.
Ha. Adamsın.
Awesome.
Beyazda duruyor mu?
Bir tanesi duruyor kanka, o bizim şeyde yatan. Duvarda. Bende her şey var kanka.
Aha, aha bu evin arkasında.
Watch out!
Evet. Şu an
Görüyorum bak burada.
Watch out!
sen alanda mısın?
Alandayım.
Sen boost istiyordun değil mi? Gel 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 gel. Gerçekten var kendime de. Kitim var mı?
Lan almayacaktım. Dur geri bırakıyorum. Al şunu. Bunu yatıralım.
Lan al al, var var. Kit, kit de attım. Bu sefer hakikaten var.
Sibel'e ver. Kiti Sibel'e.
İhtiyacım,
Ma
Söyledim lan, doğru söyledim.
Marked a vehicle.
manyağın bir.
İhtiyacım yok dedim.
Ha.
Kanka bir, bir tek onlar da yok ha.
Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi? Sen şeye baksana. Benim
Oo bomba.
Arka ya.
işte en korktuğum şey bu.
Fuat.
Baktırtamadan gitti biliyor musun? İki yere baktırtacaktım sana. Nasıl arkadaş?
Dedik ya başka kimse, bir tek onlar değil başka adam da var. Aha kanka geliyor geliyor.
Ha geliyor geliyor.
Elinde silah da yok.
Gelsin gelsin.
İki kişi.
Bunu en mutlu olduğu anda
Üç
Üç
vuracağım Fuat.
kişi.
kişi.
Üç kişi.
Evet. Kanka üçünü birden Emre. Biri daha var.
Sana çok güzelmiş.
Kanka nasıl unuttun onu?
Arabadaymış ya.
Evet, araba dolduruyor.
Unutmadım. Arabadaymış. Ben daha aşağıda biliyordum. Bak biri de burada yatıyor. Bak bak yattığı yere bak.
Hmm.
Bu da normalde beni görüyor.
Drop'un orada. Bana niye abdest istiyorsun?
Evet doğru bu.
Sona kalanlar bunlar Fuat, düşünsene. Bir de o beyazlı adam var.
Aynen. Başka kimse kalmadı ki zaten.
Üçüncüsü de loot'a gelir diye bekledim. O arabanın arkasına geçti.
Aynen. Şu loot'ta, üçü de loot'tayken bir patlatsam var ya, efsane olurdu.
Evet, o çok güzel olur var.